Amine Taşar, benim karım olup yeni taşınmış olduğumuz evimizde evde olmadığını görünce komşulara sorduğumda polislerin gelip götürdüklerini. Oku, imzala. Buyurun. Gidebilirsin.
Amine'ye ne olacak?
Kim?
Karım.
Onun daha ifadesi alınmadı.
Ne zaman alınır?
Bilmem.
Yani bu gece burada. Amine'nin ifadesi de alınmamış. Bu gece bırakmazlar.
Şu daire içindeki kadın. Sen misin?
Hayır.
Siz çıkın. Yalan söylüyorsun.
O zaman söylediğim gibi o toplantı işinde görüşelim. Saatini falan konuşuruz sonra.
En yakın zamanda yapmamız lazım.
Tamam tamam.
Yediğiniz alttan memnun musunuz?
Bırak şu dik kafalığı Cengiz. Amine'nin başına gelenlerle Berrin'in bir ilgisi yok.
Bu umursamaz tavırların artık tahammül sınırlarını aştı. Gönül işlerinle siyasi mesuliyetlerini birbirine karıştırdın. Arkadaşlarını tehlikeye attın.
Sen benimle böyle konuşamazsın.
Daha fazlasını hak ediyorsun.
Daha fazlasını yap o zaman yapabiliyorsan.
Ahmet.
Hadi.
Polis Amine'yi sınır dışı etti.
Ne dedin?
Duydun işte.
Ne olacak şimdi?
Korkma.
Ama korkuyorum. Ya sana bir şey olursa? Ya başına kötü bir şey gelirse?
Bugüne kadar başıma gelen en kötü şey sensiz kalmaktı. Daha kötüsü olamaz. Dayanamadığım tek şey sensizlik.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.